Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emmâ ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 132. günde kaldık. Güzel söz. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Allah'a çağıran, dine ve dünyaya yararlı iş yapan ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Fussilet 33. ayet. Hadis-i şerif ve manası: An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vel kelimetu tayyibetu sadaka. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güzel söz sadakadır. Buhari Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten bir öğle vaktiydi. Hazreti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namaz için hazırlık yapıyordu. Bilal ezan okumak üzereydi. Medine'nin son aylardaki yoğunluğunu daha da artıracak bir olay meydana geldi. Sayıları 70 ile 80 arasında değişen kalabalık bir grup atları, develeri ve yayalarıyla birlikte Medine mescidine yaklaştı. Bir kısmı mescide girerken bazıları uzakta bekledi. Bir kısmı ise seslerinin çıkabildiği kadar bağırarak Hane-i Saadet'in arka tarafından Peygamberimize seslendiler. Gürültüyü duyan Peygamberimiz büyük bir sükunetle abdestini tamamladı ve mescide yöneldi. Hazreti Bilal şaşkınlık içerisinde bir taraftan öğle ezanını okudu, bir taraftan da gelen grubu süzdü. Cemaat toplanmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zamanki gibi öne geçti ve namazı kıldırdı. Selam verdikten sonra hiçbir şeyle ilgilenmeden evine yöneldi. İçeri girdi, iki rekat namaz kıldı. Sonra tekrar mescide geldi ve mescidin orta yerine sonradan elçiler sütunu denilen direğin yanına geldi ve durdu. Kalabalık gruba yöneldi. Buyurun şimdi söyleyin, ne istiyorsunuz buyurdu. İçlerinden birisi, şairlerimiz ve hatiplerimiz de geldik. Biz över, biz yereriz. Sizinle hesaplaşmaya geldik dedi. Peygamberimiz ancak Allah över, Allah yerer. Diyeceklerinizi deyin bakalım karşılığını verdi. Gelenler Arap kabilelerinin en büyüklerinden olan Temimoğullarının ileri gelenleriydi. Kalabalık grup önce Medine'de tutsak olan yakınlarını ziyaret etmişler. Ardından da mescide yönelerek kendi evinde Hazreti Peygamber'e devrin en etkili silahıyla meydan okumak üzere büyük bir hışımla yığılmışlardı. İçlerinde kabilelerin en seçkin hatipleri ve şairleri vardı. Araplar arasında büyük itibar sahibi olan liderler Akra bin Habis'in işareti ayağa kalkan Temimler kabilelerini övüyor, cahiliye değerlerini yükselten şiirler söylüyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin hatibi unvanına sahip olan şair sahabi Sabit bin Kays'la ve gözde şairi Hassan bin Sabit'le onlara cevap verdi. Karşılıklı uzayan söz düellosunda Temimoğullarının önde gelenleri cahiliyeyi överken Peygamberimizin şairleri de İslam'ın üstünlükleri ve güzelliklerini en veciz şekilde anlatan konuşmalar yapıyorlardı.
Nihayet kalabalık grup kendi aralarında görüşmek üzere izin istediler ve sonunda Müslüman hatiplerin daha güçlü ve daha dirayetli olduğunu dile getirdiklerinin de hak olduğunu söyleyerek İslam'ı kabul ettiler. Bu kararla Arap Yarımadası'nın Medine'den öte Irak'a kadar olan doğu bölgesi İslamlaşmış oldu. Sözde gelen fetih yarımadayı kuşatmıştı. Hissemize düşenler. Dil Allah'ın insana vermiş olduğu en büyük nimetlerdendir. Dil emanetine Allah'ın razı olacağı şekilde sahip çıkmalı, kelime-i şehadetle imanımızı ilan ettiğimiz dilimizi iyilik için kullanmalıyız. Kalbimizdeki imanın güzelliği zihnimize, gözümüze, elimize, dilimize, hasıl bütün bedenimize yansımalıdır. Söz özün aynasıdır. Güzel, anlamlı ve faydalı söz söyleyebilmek gönlün ve zihnin temiz tutulmasına bağlıdır. Yalan söylemek, iftira, gıybet ve alay etmek, anlamsız ve boş konuşmak gibi her türlü çirkin ve ölçüsüz sözler lisanın afetleridir. Sadece sözlerimizin değil, konuşmamız gerekirken susmamızın, susmamız gerekirken konuşmamızın yani dil nimetin hesabı kıyamet günü mutlaka sorulacaktır.